Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle iki şiş bir örnek paylaşacağım. Bu kadar kolay mıymış, bu kadar güzel bir model diye düşüneceksiniz. Hem çok şık hem de çok basit bir model. Bu modeli ince ip kalın şişle örürseniz çok güzel olur. Ben şöyle bunu kestim ki hani tak tak yere vurmasın, kameramın altına sığsın. Bir tek 2,5 numara şişlerimle yapabiliyorum size modeli. Ama 3,5 numara şişle yaparsanız o kadar güzel olur ki. Yani çok şık bir model. Evet arkadaşlar, sözü çok uzatmadan dilerseniz başlayalım. Benim bu ipim Nako'nun normal yünlerinden. Çok kalın değil, çok da ince değil ipim. Çok güzel bir yumak. Hemen başlayalım. 2,5 numara şişe gidebilecek bir ip aslında. Ama modelimizi daha kalın şişle yaparsanız daha güzel olur. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyorum. 10-12 ilmek yaparsam yetecektir. Şu şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 2 ilmeğimiz kenarda kalacak. 2 2 zaten bu modelimizin, örneğimizin şeyi. İkişer ikişer gidiyor. Çok güzel bir model. Bir sıra normal düz örelim. Normalde eğer siz yelek, hırka, ceket öreceksiniz, dibine lastik yaparsanız daha da güzel olur. Şöyle düz bir sıra örüyorum. Bir sıra. Modelimizi ondan sonra hemen koyacağım. Dibi düzgün dursun diye bir sıra örüyorum. En son ilmeğimi şöyle ters örüyorum ki kenarları çok düzgün dursun. Şimdi bu şekilde bir sıra ördüm arkadaşlar. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden çıkartıyorum. Şu iki ilmeğimi bu taraftan bakın alıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Sonra bir ilmek alıyorum. Pardon, ilk önce bir artırma alıyorum. Sonra iki ilmeğimi bu taraftan örüyorum. Şu şekilde bir tane artırıyorum. Sonra şu içinden normal ördüğümüz gibi ikisini örüyorum. Çıkartıyorum. 3 ilmek olmuş oluyor. Bir tane artırıyorum. Bakın iki ilmeği isterseniz şu şekilde büyütün. Ondan sonra buradan ipimizi alalım. Şöyle çıkartalım. Bir tane artıralım. Sonra bu şekilde örelim.
Evet, kalın şişle gerçekten örülmesi gereken bir model. Şöyle örelim. Artırıyorum. Şuradan ön taraftan şöyle bir ilmeğimi çıkartıyorum. Bir tane artırma alıyorum. Sonra bu iki ilmeği birden şu şekilde örüyorum. Çekemedim ipi. Evet. Artırma alıyorum. İki ilmeğimi yine ön taraftan şöyle bir ilmek çıkartıyorum. İki ilmeğimin içinden. Sonra artırıyorum. İki ilmeğimin içinden yine ön taraftan şu şekilde örüyorum, bırakıyorum. Artırma alıyorum. Son iki ilmeğim. İlk sırasını kurmak birazcık böyle zor oluyor ama gerisi çok kolay geliyor. Artırıyorum. Sonra şöyle ilmeğimi örüp çıkartıyorum. Son ilmeğimi de normal düz örüyorum. Evet. Şimdi buradan hemen ilk ilmeğimizi boşta alıyoruz. Burada bakın 2 2 ters öreceğiz. Şöyle artırmış olduğumuz ilmekle ilk baştaki ilmeği bu şekilde ters örüyoruz. Son artırmış olduğumuz ilmekle kendi ilmeğimizi bu şekilde örüyoruz. Artırmış olduğumuz ilmekler sayısı ilk başladığımız sayıya düşüyor. Bu şekilde. İlk baştaki artırmış olduğumuz ve ikişer ikişer yani örmüş oluyoruz tersten. Ters örüyoruz. Ve son kalan kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Şu şekilde ilk modelimiz oldu. İki sırada bir model çıkmış oluyor. Şimdi yine ilk başta yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. İlk ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane artırma alıyoruz. Yalnız burada şu ilmeklerimizi şu şekilde alıp çeviriyoruz. Düzeltiyoruz yani. Bakın şimdi daha kolay olacak. Biraz yumuşadığı için şöyle ilmeğimizi çıkartıyoruz. Şu şekilde artırıyoruz ve iki ilmeğimizi birden örüyoruz. Bakın ne kadar kolay oldu bu sefer. Artırıyoruz. Önce ilmeklerimizi şu şekilde diğer şişimize alıp düzeltiyoruz. Yönünü çevirmiş oluyoruz. Sonra baştan şuradan alıyoruz. İlmeğimizi çıkardık. Bir tane artırdık ve şu şekilde içten iki ilmeğimizi ördük. Bıraktık. Yine artırdım. Her iki ilmeğin arasında artırma yapıyoruz. Düzelttim ilmeklerimi. Bu taraftan Alıyorum, şöyle çıkartıyorum ilmeğimi. Bir artırma alıyorum. Sonra içeriden ilmeğimi örüyorum. Bir artırıyorum. İlmeklerimi şu şekilde bakın arkadan doğru şöyle düzeltiyorum. İçinden ilmek çıkartıyorum. Artırıyorum. Sonra bu taraftan buradan ilmek çıkartıyoruz. Bu taraftan da örüyoruz. Artırıyoruz. İlmeklerimizi şöyle şu alt kanadından şu şekilde tutup düzeltiyoruz. Diğer şişimize yeniden geçiriyoruz. Sonra buradan şu şekilde örüyoruz. Artırdık, içinden ördük ve son ilmeğimizi normal düzgene ördük. Evet. Şimdi ters tarafına geçiyoruz. Ters tarafından yine aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. İlk ilmeğimizi aldık. Hiç 2 2, bakın zaten yerleri belli. 1 ve 2 ilmek tersten örüyoruz. 1 ve 2 artırmış olduğumuz ilmekle beraber tersten örüyoruz. 1 2 böyle tersten ördük. İkişer ikişer tersten örüp yine en başta olduğu gibi ilmeklerimizin sayısını 10'a düşürmüş olduk. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Bitti. İşte bakın o kadar şık duruyor ki hemen iki sırada bir modelimiz çıktı. Bir sıra daha örelim isterseniz sizlerle beraber. İlk ilmeğimizi aldık, artırdık. Sonra ilmeklerimizi şu şekilde düzelttik. Diğer şişimize yine geçirdik. Bu taraftan ilmeğimizden bir ilmek çıkardık. Bir artırdık. Sonra şu şekilde ördük. Artırıyoruz. İlmeklerimizi düzeltiyoruz. Bu taraftan şöyle bir ilmek çıkartıyoruz. Artırıyoruz. İçinden örüyoruz. Bir artırıyoruz. İlmeklerimizi şu şekilde düzeltiyoruz. Bu taraftan örüp bir artırma ve içinden örüp bırakıyoruz. Yine artırdık. İlmeklerimizi düzelttik. Diğer şişimizi aldık. İkisini birden şu şekilde ilmeğimizi çıkardık. Bir artırdık ve içinden ördük. Bir artırıyoruz. Yani o kadar basit ki herkesin yapabileceği bir model ve yani gösteriş olarak da çok güzel görünüyor. Ve son ilmeğimizi de örüyoruz. Arkasını çeviriyoruz. <clears throat> Arka taraftan ilmeğimizi aldık. İkişer ikişer şu şekilde artırarak geçiyoruz. Tersten ikişer ikişer bu şekilde örüyoruz. O kadar çabuk ilerliyor ki iki sırada bir modelimizi kurmuş oluyoruz. İki sırada bir modelimiz bitmiş oluyor yani. Şimdi bir modelimiz daha bitmiş oldu. Şu anda 3 model yaptık. Şöyle göstereyim. Bakın ne kadar şık duruyor. 2,5 numara şişle de güzel durdu yani. Diğer motifimi göstereyim. Örneğimi pardon. Bunu da biraz daha kalın ip ve şişlerimde 3,5 numarayla ördüm. Şu şekilde bakın ne kadar şık duruyor ve çok basit, çok güzel duruyor. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Evet, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.